Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, yine aynı mekanda fakat farklı bir arkadaşımız var. Ankara'da iki kullanıcıyı da bu bölgeye çağırdım ki alan mesafeler uzak olduğu için benim oralara yetişme şansım yoktu. Sinan kardeşim de Golden Warrior kullanıcısı kendisi. İlk önce sıkıntılarını dinleyelim. Gerçi ben ön eğitimini verdim. Şimdi detay eğitimini vereceğim. Nasıl bir sıkıntı yaşıyordun Sinan?
Bu cihaz abi toprak zemin ayarını tutturamıyordum.
Evet.
Tutturamıyordum. Bazen mesela çekiyordum, dörde alıyordum, dörde tutturamıyordum.
Evet.
Üçe alıyordum, üçte bazen tutturuyordum ama toprak yerine göre değişiyordu.
Hı hı. Evet.
Bazı yere gidiyordum arazide çalışmak için, orada düz tutuyordu toprak ayarı ama bazı yerlerde tutmuyordu.
Evet.
Sonradan beni sinirlendiriyordu. Sinirlendirince de Ahmet abi arıyordum.
Evet.
Ahmet abi ararken Ahmet abi işte sağ olsun yardım ediyordu. Üçe çekiyordum. Bazı yerlerde toprak ayarı çok güzel tutuyor.
Evet.
Yani ondan sonra devam ediyordum yoluma.
Hı hı.
Ben tek bir sıkıntım toprak ayarı.
Ama gene de parazitlenme yaşıyordu değil mi cihaz?
Aynen, parazitleme yaşıyordum.
Ha. Yani sahte sinyaller veriyordu.
Aynen, evet.
Her tarafı ötüyordu.
Aynen abi.
Şimdi bu cihazda ben asıl eğitimini verdim.
Aynen.
Asıl ön eğitimine gelelim. Şimdi bak.
Ben toprağı vuruyor.
Geldiğimiz
Çekiyor, şurada
noktada toprak ayarını yaparken, tamam mı?
dibine kadar sokuyor bana.
Büyük bobinlerde mümkün mertebe biraz daha topraktan yukarıda tutun.
Ben de yanına çok yok.
Manyetik alanına sokmayın. Şimdi toprağa indirdiğimizde şu bobinimiz yere paralel olacak ve 10 santimde olacak
Yok. Nereye sokardım?
Evet.
topraktan. Doğru mu?
Doğru abi.
Tamam.
Bir şey
Aşağı kırılma varsa ne yapıyorduk? Artı tuşuna basıyorduk 3-4 defa fazlaysa yukarı kaldırıp reset atıyorduk.
Evet.
Buraya kadar biliyorsun, sıkıntı yok. Ne yaptık?
Aynen biliyorum abi.
İndirdik, toprak ayarı tuttu. Düz çizgiye düştü. Doğru mu?
Doğru.
Ne yapıyorduk? Ondan sonra buradan aramaya geçiyorduk.
Evet.
Fakat parazitlenme yapıyorduk.
Parazit, aynen abi.
Ha.
Parazitleme yapıyor.
Burada işte atladığınız nokta nedir biliyor musun? Burada atladığınız nokta çizgi düze düştükten sonra şu kontrolü yapacaksınız. Bu kontrolü yapacaksınız. Bu kontrolü yaptınız, gene kırılmalar olacaktır. Aşağıya da yukarı. Eğer aşağı kırılma varsa bu sefer ince ayar yapacaksın. Nedir? Aşağı kırılma varsa bir tık artı yapacaksın. Yukarı kaldırıp reset atacaksın. Ondan sonra tekrar aşağı indireceksin.
Evet.
Baktın gene ufaktan bir aşağı kırılma var. Yine bir tık ince ayar yapacaksın. Yukarı kaldırıp reset alacaksın. Sonra toprağa indirdin. Bu sefer kırılma bir tık yukarı olmuş. O zaman bir tane eksi yapacaksın. Ondan sonra tekrar reset atıp toprağa indireceksin. Baktın çizgi düzgün. Tekrar bir kontrol sağlıyorsun şu şekilde.
Böyle
Ufak ufak hareketlerle toprağa değdirmeden ama.
Dedim işte, evet.
Tamam mı? Ufak ufak hareketleri yaptın. Eğer çizginde bir kırılma yok, düz seyrediyorsa veya ani kaldırdığın zaman ufak bir kırılma olacaktır. O önemli değil. Şu hareketi yaptığın zaman eğer çizginde bir kırılma yoksa o zaman toprak ayarını net ve ince ayarla tutmuş demektir.
Evet.
Çünkü burada yaşadığın sıkıntı şuydu. Yapıyordun bu işlemleri, evet doğru yapıyordun ama bu ince ayarı yapmadığın için direkt aramaya geçiyordun. Bu sefer cihaz her tarafta bu şekilde sinyaller veriyordu.
Evet. Aynen abi. Evet.
Bu da ince ayar olmadığı için yapıyordu bunu. Parazit alıyordu. Şimdi geldik. Önemli noktalardan bir tanesi. Şeyi biliyorsunuz, orta tuşa bastığınız zaman direkt toprak ayarına girer.
Evet.
Burayı biliyorsunuz zaten.
Biliyorum abi.
Yani cihazın ana menüsüne hakimsiniz. Şimdi geldik. Burada bir toprak ayarı yapacağım. Başladım toprak ayarına, artı yapıyorum, eksi yapıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum, toprak ayarı tutmuyor. O zaman aşağıda bir tane atık metal vardır.
Evet.
Aşağıda atık metal varsa, aşağıda bir metal varsa senin buna toprak ayarı tutturma şansın yok.
Atom metal mesela nedir Tuncay abi?
Nedir? Bir çivi parçasıdır, bir teneke parçasıdır, bir tek sikkedir, denk gelmiştir altına.
Evet. Evet.
O zaman yapacağın işlem nedir burada? Alanı değiştireceksin, daha temiz bir alan bulmaya çalışacaksın kendine. Orada toprak ayarını yapacaksın. Eğer orada da toprak ayarı tutmuyorsa başka bir bölgeye geç. Ben çünkü 3-4 defa denk gelmişimdir o şekilde. Tutmadı, tutmadı, tutmadı. Başka yerde tuttu. Daha sonra o toprak ayarı tutmayan yerleri ben gezdiğimde baktım hepsinde metal var. Buna dikkat et. Bu cihazın toprak ayarı tutmama bir şansı yok. Tutmama sebepleri nedir? Ya aşağıda bir metal vardır, ya yoğun mineral bir bölgedesindir. Orada da yapacağın işlem, yoğun mineral bölgesindeysen yapacağın işlem, şuradan derinlik ayarına geliyorsun, bir kademe aşağı çekiyorsun.
Evet.
Ondan sonra toprak ayarını yapıyorsun. Zaten 3'e aldığın zaman, bir kademe düşürdüğün zaman toprak ayarı mineralli bölgede olsa tutar. Ama bir metale denk gelmişse tutmaz.
Evet.
Suda arama yapacaksan zemin su. Bu alanın su olduğunu düşünüyor. O zaman bu alanda arama yapacaksan buraya göre toprak ayarı, balans ayarı yapacaksın.
Evet.
Kayada arama yapacaksan kayaya göre balans ayarını yapacaksın. Yani şu şeyi kullanın. Bu derinliğini kullanın. Toprak ayarındayken bir kademe aşağı çekin. Bir şey kaybetmezsiniz. Cihazın daha stabil çalışmasını sağlarsınız ama düzgün çalışmasını sağlarsınız. Bu sefer parazit almazsınız. Gezerken bazen gene parazitler alacaksınız. Bu da nedir? Sağa sola çarpmadan kaynaklanan parazitler. Taşa kayaya çarpacaksınız.
O da bizi yanıltır yani.
Tabi çarptı ya, burada bir sinyal gelecektir size.
Evet.
Çünkü ID değeri değişiyor. Orada yapacağınız işlem şurada bir reset atıp tekrar yavaşça geçeceksiniz. Baktığınız bir şey yok, devam edeceksiniz.
Evet. Peki Tuncay abi bunu ikiye çeksek öyle bir toprak ayarı olur mu?
Olur. 1'e kadar çekebilirsin. Ama zaten 3'te tutacaktır toprak ayarınız.
Yani herhangi bir sıkıntı evet, üçte tutuyor.
Tabii 3'te tutacaktır toprak ayarınız. Onda sıkıntı yok. Yani bu cihazda zaten yaşadığınız sıkıntı bu. Toprak ayarını düzgün yapamadığınızdan kaynaklanıyor.
Aynen.
Evet.
Toprak ayarını, ha şu vardır. Hiç mi parazit almayacaksınız? Alacaksınız. Çünkü derin arama cihazıyla geziyorsun. Bazen toprak yapısı değişecek. Örnek veriyorum, Türkiye'deki toprak yapıları çok farklı. 10 metre gidiyorsun, toprak yapısı değişiyor. Bu tek para cihazı değil ki 30 santimlerde 40 santimlerde gezmiyorsun. Dolayısıyla toprak yapısı değiştiği zaman tek para cihazları 30 santim 40 santimler zaten sonrasıyla ilgilenmiyor. O yüzden de toprak ayarları uzun bir mesafede tutuyor. Onlarda bile belli alanlara girdikleri zaman tekrar toprak ayarı yapmak zorunda kalıyorlar. Sen derin arama cihazıyla gezerken mineralli bir bölgeye girdiysen ve zaten parazitlenmeye başlayacaktır. Şurada bak şöyle göstereyim. Burada ufak tefek kırılmalar başlayacak.
Evet.
Reset attınız, devam ediyorsunuz, gene kırılmalar var. O zaman mineralli bir bölgede de girdiğinizi anlayacaksınız. Yani toprak yapısının değiştiğini anlayacaksınız. Toprak yapısı değiştiyse o zaman tekrar orada bir toprak ayarı yapın. Eğer toprak ayarı yapıyorsunuz, zorlandınız mı? Hemen abi gir bir derinliği bir kademe aşağı çekin.
Evet.
O zaman cihazınız daha düzgün çalışacak.
Peki Tuncay abi bu mineralli yerdeyiz mesela.
Evet. Evet.
Full sinyal şurada full gösteriyor. Şurada. Şuraya bir daha bakalım.
Aramaya gelin. Evet.
Evet. Şurada şöyle full gösteriyor. Mineral.
Sol tarafta full gösteriyor.
He.
Evet.
Bu ne demek işte?
Şimdi bak, sağ barlarımız metaldir. Sol barlarımız boşluk ve mineraldir.
Evet.
Şimdi şuradan gelelim.
10 bin aldım mesela burada. 10 bin aldım, 10 bin. Çocuk ne yapacağım çok.
Şimdi bu menü nedir?
Paralarını biz paraydı.
Burası genel aramadır.
Evet.
Tamam mı? Bir metale denk geldiği zaman
Aşağı bir geldim abi. Adam geldi 3 kadar
şuradaki barı gördünüz mü?
Evet. Metal.
Burayı kaldır.
Evet.
Tamam mı?
Nerede?
Ayrıma geçersiniz. Bak, eğer bir boşluğa denk geldiğiniz zaman şuradaki boşluk yazısı ya da mineral yazısı kalkar.
Dedim yani.
Evet. Aynen abi.
Tamam mı? Şöyle yapalım. Ayrıma geldik. Bu bir metal verisi olduğu için sağ barı kaldıracaktır.
Evet.
Ama bir boşluğa, minerale denk geldiğiniz zaman sol barları kaldıracaktır. Şu ekranda ya boşluk yazısı göreceksiniz ya da mineral yazısı göreceksiniz. Eğer boşluk yazısını görüyorsanız aşağıda bir boşluk zemin vardır.
Evet. Aşağıda.
Eğer mineralde barları kaldırıyorsa o alan mineralli bir bölgedir. Yani diyor ki burada bir mineralli bir yapı var diyor.
Yani çalışma yapılmaz.
Yok, yapılır.
Evet.
Cihaz sadece seni uyarıyor. Diyor ki burası mineralli bir bölge diyor. Bu baktığın mineralli diyor.
Evet.
Anladın mı?
Anladım abi.
Şimdi burada yapacağınız işlem, boşluğa denk geldiniz. Boşluğa denk geldiniz cihazla.
Yapacağınız işlem her gördüğünüz boşluk olarak nitelendirmezsiniz. Yapacağın işlem nedir? Geldim, boşluk yazısı başladı burada.
Evet.
Doğru mu?
Doğru abi.
Boşluğu takip ediyorsun. İlk başlangıç noktasını bir çiziyorsun.
Aynen.
Ondan sonra boşluk devam ediyor. Bittiği noktayı çiziyorsun.
Çiziyor.
Tamam mı? Alanını değiştiriyorsun. Geliyorsun, boşluğun başladığı noktayı gene çiziyorsun.
Hoşuma giderdi böyle.
Bittiği noktayı gene çiziyorsun.
Uğraştım böyle.
Ondan sonra şöyle bir bakıyorsun. Bu alanda gerçekten bir boşluk var mı? Düzgün mü yapım? Sonra resetleyip tekrar bu boşluğu gene ekranda görmen gerekiyor.
Evet.